Çeyizhanem YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Ramazan öncesi şöyle güzel bazlamalar yapacağız. Bunun için şöyle 2 su bardağı kadar ılık suyum var. 5 bardak unum var. 3 tatlı kaşığı tuzum var. Şöyle bir pakette instant mayam var. Haydi şimdi hamurumuzu yoğuralım. Yoğurma kabımızın içerisine ilk önce 5 bardak unumu ilave ediyorum. Şöyle. Daha sonra üzerine bir paket instant kuru mayamı ilave ediyorum. 3 tatlı kaşığı kadar tuzum var. Onu da şöyle unumun üzerine ekliyorum. Ilık suyumu bir bardağa komple döküyorum. İkinci su bardağımın da yarısını döküyorum. Ara ara döke döke hamurumu yoğuracağım. Şöyle güzelce hamurumuzu yoğuruyorum. Gördüğünüz gibi bazlamamızın hamurunu toparlamaya başladım. Hamurumuz yumuşacık bir hamur olacak arkadaşlar. Öyle sert hamur olmayacak ki bazlamalarımız puf puf kabarsın. Ben şimdi hamurumu toparlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben birazcık bazlama hamurumu az gördüm. O yüzden şöyle bir bardak daha un ekledim. Üzerine şimdi suyumu ilave ediyorum. Tekrar şöyle karıştırıp hamurumla birleştiriyorum. Hamurumu yoğurup size tekrar göstereyim. Bazlamamızın hamuru gayet güzel yoğruldu. Üzerini kapatıp mayalanmasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, hamurumuzun son halini göstereyim. Bakın sakız gibi oldu. Hamuru ne kadar çok yoğurursanız o kadar güzel ve lezzetli bir bazlama elde edersiniz. Yumuşaklığını da şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi ne kadar güzel bir hamur elde ettik. Şimdi mayalanıyor. Hamurumu yoğurduktan sonra üzerini güzelce streç filmle kapattım. Şimdi mayalanmasını bekliyorum. Ben bir bardak daha un ilave ettim. Aldığı kadar da su ilave ettim. Daha sonra ekledim hamurumun içerisine. Çünkü gözüme biraz bazlama hamuru az gibi geldi. Şimdi mayalandıktan sonra bazlamamızı yapacağız.
Bazlamamızın hamuru gayet güzel. Şöyle gördüğünüz gibi kabardı. Yumuşacık bir hale geldi. Şimdi ben bazlamamızı yumaklara ayırıyorum. Şöyle güzelce yuvarlıyorum ve yumaklarımı yapıyorum. Bazlamalarımızı şöyle güzelce yumakladım. Şimdi teker teker açıyorum. Yumağımı aldım. Güzelce şöyle unluyorum hafifçe. İlk önce elimle şöyle açıyorum. Aslında eline de açabilirsiniz ama biraz zaman kaybı olduğu için ben oklavayla açıyorum, daha hızlı yaptığım için. Şöyle güzelce oklavamın yardımı ile bazlamalarımı istediğim büyüklüğe getiriyorum. Daha sonra bir bezin üzerine alıyorum. Tüm hepsini açtıktan sonra pişirmeye başlıyorum. Bazlamamı istediğim büyüklükte açtım. Şimdi dinlendirmeye alıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi örtümün üzerine aldım. Bir örtü de üzerine örteceğim. Bir 5-10 dakika dinlenecek. Tekrar bir tane daha yumağımı aldım. Şöyle unluyorum. Elimizle de gayet kolay bir şekilde açılıyor ama ben gene de şöyle güzelce açtıktan sonra oklava yardımıyla güzelce istediğim kıvama getirene kadar açıyorum. İstediğim şekle getirdim bazlamamı. Şimdi bunu da dinlendirmeye bırakıyorum. Bir tane daha hamur açayım. Şöyle size göstereyim. Ne kadar yumuşacık oldu. Güzelce de açılıyor arkadaşlar. Şöyle. Biraz daha unlayalım. Çok fazla da açmaya gerek yok. Orta boy bazlamalar elde edeceğiz. Tavamı ocağımın üstüne aldım. Şimdi bazlamalarımı pişirmeye başlıyorum. İlk bazlamam güzelce kabardı. Şöyle tavamın içerisine aldım. Şimdi pişirmeye başladım. Çok fazla tavamızın üzerinde ilk yüzünü tutmuyoruz. Hemen şöyle çeviriyoruz ki pufidik pufidik pişsin diye. Şöyle gördüğünüz gibi bazlamalarımızı 3-4 kere çevirerek pişirirsek daha da güzel olur. Şimdi diğer yüzünde şöyle güzelce pişirdim. Çeviriyorum.
Gördüğünüz gibi bembeyaz, birazdan güzelce kızaracak, kabaracak güzel bir bazlama pişirmiş olacağız. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi bazlamamızın her iki tarafını da birer defa çevirdim ve şu şekilde pişmeye başladı. Sahurlarda yemek için arkadaşlar bol bol yapıp dip frizlerinize, dolaplarınıza atın. İkinci yüzünü de çevirdim. Bak gördüğünüz gibi kıpkırmızı kızarmaya başladı. Bir defa daha çevirirsek daha da güzel kızaracak. Şimdi şöyle güzelce bazlamalarımızın pişmesini bekliyoruz. Pişirdikten sonra, soğuduktan sonra sahur için dip frizlere, buzluklara atıp çıkarıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi diğer yüzünün kızarmasını bekliyoruz. Bakın arkadaşlar, görebiliyor musunuz? Balon gibi bazlamalarımız kabarmaya başladı. İçi de gayet güzel bir şekilde şu anda pişiyor. Şöyle göstereyim tekrar, bakın. Balon gibi kabardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle tekrar kabardığı şeklini göstereyim. Bazlamalarımız gayet güzel pişiyor. Tekrar diğer yüzünü çevireyim. Bakın nar gibi kızardı. Gayet güzel pişiyor. Bakın arkadaşlar, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Nasıl şöyle güzelce kabarıyor. Bombeleşti. Gördüğünüz gibi. Böyle kabarırsa içleri bazlamalarımızın gayet güzel pişiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle yandan. Maşallah maşallah nasıl güzel kabarıyor arkadaşlar. Bakın. Şöyle göstereyim. Hamurumuzu gayet güzel yoğurduğumuz için bazlamalarımız da güzel bir şekilde kabararak pişiyor. Bakın bir de şöyle göstereyim. Ne kadar güzel kabardı ve pişiyor. Şöyle bakın. Yandan da göstereyim nasıl kabardığını. Evet arkadaşlar, bazlamalarımı güzel bir şekilde pişirdim. Şöyle gördüğünüz gibi iki tarafını da gösteriyorum. Hem nar gibi kızarttım hem de gayet güzel bir şekilde hamur olmadan şöyle yuvarlak güzel bazlamalar elde ettim. İsterseniz sahura dip frizlere atarsınız. Her gün 2-3 tane çıkarıp güzelce tereyağını üzerine sürüp içerisine bol böyle peynirleri ekleyerek güzelce dürüm yapıp yiyebilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi her biri ne kadar mükemmel bazlamalar elde ettik arkadaşlar. Herkese iyi Ramazanlar diliyorum. Yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Eğer zil sesini açarsanız göndermiş olduğum videolardan anında haberdar olursunuz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Herkese iyi seyirler, iyi Ramazanlar.